Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 5 eksen talaş işlemeyi göreceğiz. Şu yüzeyi takımın parmak frezinin yanıyla keseceğiz. Bunun alt opsiyonlarını da göreceğiz bu videoda. Şimdi işler frezeleme dediğimizde şurada talaş işleme, yabancı dil kullanıyorsanız Swarf olarak, 5 eksen Swarf olarak görebilirsiniz. <clears throat> Referans noktamız Mac 1.1, ana referansa göre çalışacağız. Çünkü simültane bir operasyon kullanıyoruz. Geometri kısmında işleyeceğimiz yüzeyi, talaş işleme yüzeyi şöyle yeni diyerek işleyeceğimiz yüzeyleri şöyle seçelim. Takımın yanıyla keseceği yüzeyleri şöyle göster dediğimiz zaman seçtiğimiz yüzeyleri işleyeceğiz. Hemen takım bölümüne gelip bir tane takım oluşturalım. Şöyle varmış 16'lık freze depolama alanında, bunu magazine tutalım, şöyle sürükleyelim. İstasyonda 1 numarada 16 parmak frezeyi kullanalım. Şimdi öncelikle bunun alt opsiyonları da var. Onları da göstereceğim size ama bir takım yolunu görelim. Ondan sonra detayına inelim. Evet. Takım yolumuz oluştu. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan şöyle makine simülasyonu diyerek şöyle çalıştıralım. Bakın. Takımın yanıyla burayı kesiyoruz. Diyelim ki burada şöyle bu yüzeyde talaşımız onda 1 onda 2 değil de 1 milim 2 milim falan var diyelim. Bunu yandan işleyerek ve yukarıdan aşağı boşaltarak işlemek istediğimizde o zaman talaş işlemeye geliyoruz. Hemen özel işlemlere gelip burada mesafeden, dilimden mesafe ve dilim sayısı olarak bunları değiştirebiliyoruz. Mesela dilimden mesafe diyelim. Mesafemiz 10 milim olsun. Her 10 milimde bir paso atacak.
Şöyle gördüğünüz gibi şu birinci pası 10 milim, Z20, 30, 40'a kadar gitmiş oldu. Eğer bunu dilimden mesafe değil de dilim sayısı dersek, burayı 8 pasoda at dediğimiz zaman da bu derinlik ne olursa olsun 50 milim de olsa bunu 8 eşit parçaya bölerek burada 8 paso atmış olacak arkadaşlar. Bu yukarıdaki dilimden mesafe dediğimizde Z adımı, bu ise buradaki mesafe kaç milim olursa olsun şu an bakalım yay uzunluğu 25 milimmiş bu derinlik. 25 milimi 8 eşit parçaya bölerek burada 8 adet takım yolu oluşturmuş oldu. Bunu bir yaptığımızda şu şablon katmanları kısmına geldiğimizde katman sayısını mesela dedik ya yandaki paso 1 milim veya 2 milim olabilir. Bunu katman sayısını da değiştirebilirsin. Mesela burayı ben 5 yapalım. Z'de tek adımda işleyecek ama bu sefer yanalda bir bir yanaşarak 5 tane takım yolu olacak. Gördüğünüz üzere Z adımı tek sefer, yani 23-25 milime bir seferde daldı ama ne yaptı? Burada 5 milim bir paso varmış gibi davranıp bir bir yanaşarak 5 tekrarda buradaki dışarıdaki kaba operasyonu almış oldu. Bunu da bir yaptığımızda tek seferde şu an alacak. Bu şekilde. Şimdi diyelim ki biz şöyle içeriye veya dışarıya swarf yapacağız ama altta korumak istediğimiz bir yüzey var diyelim. Yani şu an bu bunun için geçerli değil ama mesela bunun için geçerli olabilir. <clears throat> Hatta buna şöyle bir koruma yüzeyi de atabiliriz. CAD'e geçelim. Yüzeyler, ötülenmiş yüzey. Şurayı 0 yapalım. Alttaki yüzeyi seçelim şöyle. Sonra bu yüzeyi uzatalım. Bu şekilde. Dışarıya bir taban yüzeyi attık.
Ve CAM'e geri geldim. Burada takımın bu alt taban yüzeyine zarar vermesini istemiyorsak o zaman geometri kısmından gelip takımın tabanının oturacağı yüzeyi seçiyoruz. Buradan gelip şu yüzeyi seçtiğimizde bu sefer bu tabana da zarar vermemiş olacağız arkadaşlar. Yani içerideki şu yüzeyi işlediğimizi düşünün. Alt tabanı seçtiğimizde, duvar olarak da yan duvarları seçtiğimizde alt tabana zarar vermeden takım o açılara yatarak işlem yapacak. Sonra taban yüzeyine değmeden işlem yapıyor. Bakın burada kendini kaldırmaya çalışıyor. Çünkü orada taban yüzeyine zarar vermeye çalışıyor. O zararı vermemesi için de şöyle yavaşlatalım. Bakın burada kendini kaldırıyor. Bu tabana zarar vermemek için burada takımın yanıyla kesmeye çalışıyor. Şimdi burada çok fazla yatmalar var. Bu yatmaları da senkronize edebilirsiniz. Bakın burada tabana dokunamamak için kendini açıya yatırıyor. Az önce böyle bir şey yoktu. Yani taban yüzeye zarar vermemek için bu şekilde açılara yatmaya çalışıyor. Şimdi hem tabanı koruyup hem de yatmaları da önüne geçebiliriz. Yine şöyle araçlar, çizim araçları, yüzeyleri deyip mesela şu yüzeye, bu yüzeye dik olacak eğriler çizelim. Pembe yüzeylerden istemiyorum ama mavi yüzeylerden mesela şöyle 7 tane istiyorum. Şöyle çizgiler. Bu ne işe yarıyor? Özellikle bir tanesini mesela farklı yapalım. 3 boyutlu çizim. Mesela şurada şu çizgi gibi yatsın. Hatta daha fazla açılı verebilirim. Şöyle şunu kaydırayım. Şuraya kadar da yatsın. Taban yüzeyiyle işim yok. Bu arada hepsini aynı anda da kullanabilirsiniz. Sorun yok. Eğim, tilt açıları diyorum ve gelip buradan yeni diyerek tilt açıları seçeceğim. Mesela buradan başlasın.
Şöyle. Özellikle birini şöyle yukarıdan seçeyim. Yönü değişik olmasın arkadaşlar. Hepsi yukarıya doğru baksın. Bunu onayladıktan sonra şöyle geri dön diyebilirsiniz. Dördüncü eğrimize. Tamam. Şöyle onayladık. Geri dön dedik. Tamam. Bütün yönlerimiz aşağıdan yukarı doğru baksın. Mesela burada şu çizgiyi seçeceğim. Şu skeci onaylayamadığım için seçemiyorum. Tekrar yaz düzelt diyelim. Devam edelim seçmeye. Bu çizgileri arttırabilirsiniz de. Eğim yüzey açıları diyerek istediğiniz kadar buraya tilt açısı verebilirsiniz. Şimdi bu tilt açılarını seçtik ama hala strateji olarak otomatiği kullanıyoruz. Gelip buradan strateji olarak eğim tilt çizgileriyle bu işleyeceğim yüzeyi senkronize et dediğimde bu sefer tilt çizgilerine göre takım yatacak. Şöyle ki artık yüzeyle işimiz yok. Direkt size şuradaki çizgiye ne yaptığını göstereyim. Özellikle onu eğik seçtim. Bakın seçtiğim çizgilere göre açıya yatıyor takım. Burada bu çizgi gibi oluyor. Buraya gelene kadar bu çizgi gibi olacak. Asıl meseleyi şurada göreceksiniz. Buradan buraya gelene kadar bu açıya doğru yatmaya çalışacak. Şöyle durduralım. Şu cepheden bakalım şöyle. Bakın şimdi takım giderek buraya doğru yatmaya çalışacak. Bakın. Tam buraya geldiğinde bu çizgi gibi oluyor. Daha sonra yine başka yere geçtiğinde şurayı seçtiğim için buradan buraya gelene kadar da bu çizgi arasında aynı SolidWorks'te loft yapıyormuş gibi, loft yüzeyi örüyormuş gibi bakın burada kendini dikleştirdi. Tekrar yine bu çizgilere göre senkronize olmaya devam etti. Bunu özellikle böyle yatık seçtim. Normalde yatık seçmemeniz gerekiyor ama hani bu tilt çizgilerinin ne işe yaradığını bilin diye size gösteriyorum.
Evet. Bunu da ne yaptık? Eğim tilt çizgilerini açtık. Burada her çizgiyi tek tek seçtik. Bütün çizgiler yukarı bakacak şekilde ayarladık. Ve stratejimizde eğim tilt çizgilerini kullandık. Tekrar otomatik diyelim. Tilt çizgilerine ihtiyacımız yok şimdi. Şimdi de üst eğri ve alt eğriyi kullanarak senkronize edelim. Yani artık şimdi bu çizgilerin bir önemi yok. Üst eğri olarak nereye istiyor? Şu çizginin tamamını seçtim. Aynı çoklu eksen iki yüzey arasında, iki eğri arasında geçiş gibi üst eğriyi verdik. Alt eğri olarak da yine aynı noktadan seçerek alt eğriyi seçtik. Ve burada yine strateji olarak da bu sefer üst ve alt eğrilere göre senkronize et dedik kendisini. Bu sefer iki çizgi arasında noktaları otomatik kendi oluşturuyor. Yani üstten hangi noktaya yakalayayım burayı, alttan hangi noktaya yakalayayım burayı. Üstten hangi nokta burası, alttan hangi nokta burası diye. Yani tilt eğrilerini seçmeden de bunu yapabilirsiniz. Tekrardan üst ve alt eğriyi senkronize ederek bu sefer yine hareket etmiş oluyor arkadaşlar. Yine mesela takımımız tam olarak bu noktada bitiyor ya. Burada çapak kalabilir. Ne yapacağız? Talaş offset olarak gelip biz burayı eksi offset verebiliriz. Şöyle taban yüzeyi de seçerek sadece tabanda diyorum ki eksi 1 milim de aşağı in. Şimdi şöyle simüle ettiğim zaman bu çizgi ile takım arasında 1 milim mesafe kalacak şekilde aşağı inmiş oldu. Buradaki mesafeyi arttırabilirsiniz ya arkadaşlar. Size kalmış bu. Eksi 1, eksi 2. İşleyeceğiniz duruma göre değiştirebilirsiniz. Şimdi burada direkt giriş var. Direkt giriş de parçaya şu anda 0'a 0 işlediği için şu yüzeye sürtme ihtimali var. O yüzden de geliyorsunuz bağlantılara. Giriş makrosu kullan, çıkış makrosu kullan diyerek giriş çıkış makroları kullanıyoruz. Girişte ne yapacak? Otomatik yay yapacak. Çıkışta girişiyle aynı yap dediğiniz zaman burada girerken bir yay, çıkarken de bir yay ile çıkacak. Şöyle şekilde gördüğünüz gibi. Az önceki makine simülasyonunda tezgahın arkaya doğru yattığını görüyordunuz. Tekrardan gösterelim. Şöyle arkaya doğru yatıyor.
Tezgah kontrolünden ikinci açı çiftini seçerek tezgahın öne doğru yatmasını sağlıyorum şimdi. Bakın. Az önce işi arkada yapıyordu. Biz göremiyorduk. Şimdi açıyı değiştirdik. Öne doğru yatıp buradaki işlemi gerçekleştirecek arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.